Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Benim Hikayem başlıyor.
Herkese merhabalar. Duygu Atakan'la Benim Hikayem Podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Her hafta birbirinden tanıdık ya da tanımadık bir sürü ismi ağırlıyoruz. Biliyorsunuz aslında podcast'imizin amacı sadece tanıdığınız isimlerin hikayelerini değil, yepyeni isimlerin hikayelerini de sizlerle buluşturmak. Çünkü aslında bir kariyer planlanırken ya da o kariyer başlarken insanların yanında olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Eğer siz birilerine yol açmazsanız ya da birilerine kapı açmazsanız Allah da size kapılar açmaz gibi düşündüğüm için biraz böyle podcast'te hem öyle hem böyle gidiyorum geliyorum. Duygu çok heyecanlı biliyorum adaşım. Hoş geldin.
<chuckles> Evet.
Duygu Çevik şu anda hattımda. Nasılsın Duygucuğum?
Hoş bulduk Duygucuğum. Merhabalar. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim şu anda yayında olduğum için.
Estağfurullah, ne demek?
Başta da senin de dediğin gibi birilerine yol açmak, fırsat vermek insanlara, bunlar çok güzel şeyler, önemli şeyler özellikle günümüzde.
Hı hı.
Teşekkür ederim o yüzden. Herkese merhaba tekrar.
Sen de hoş geldin bir kez daha podcast'ime. Peki Duygu, şimdi senin hikayeni biraz anlatmak istiyorum aslında ben podcast'imde. Seni ilk kez dinleyecek olanlar olabilir, tanıdıkların olabilir, seni bilenler olabilir, hayranların olabilir, sahneden tanıyanlar olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Duygu Çevik kimdir, bu işe nasıl başlamıştır, neler yapar? Bize biraz kendinden bahseder misin?
Hı hı. Valla şuurum, müzikle ilgili şuurumun açılması TRT Gençlik Korosu'yla oldu aslında.
Hı.
İlk defa profesyonel bir koroda, senfoni eşliğinde ve de opera korosuydu girdiğim koro.
Hmm.
Onunla birlikte müzikal şuurum açılmaya başladık. Çok küçüktüm.
Yaş kaçtı?
Valla gençlik korosuna girdim ama çocuk korosuna gitmem gereken bir yaştı.
Hı hı.
Biraz işte o zaman Gökçen Koray vardı, kulakları çınlasın.
Hı hı.
Büyük şeftir kendisi. O işte altosun sen, seni gel biz gençlik korosuna alalım demişti.
Hı hı.
Ya 14-15 falan herhalde çocuk korosu, gençlik korosu geçiş dönemi.
Hı hı.
Ondan sonrasında ben çok sevdim klasik müziği.
Hı hı.
Sonra Levent eniştem var, Levent Öktem tiyatrocu. O teyzemin kocasıydı, o da peşimi bırakmadı bu konuda.
Hı hı.
Hani müzisyen olmak istiyorsan klasik müzik eğitimi almalısın diye çok direttiler. Sonra da kendimi Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde buldum ben.
Hmm. Hmm.
Fakat ilk sene hafif batı müziği okudum. Çünkü opera kadınlar için kontenjan açmamıştı.
Hı hı.
Ondan sonra hafif müzik okudum ve attılar beni oradan. <chuckles> Hafif müzikten vallahi çok sert Müjdat Gezen Sanat Merkezi.
Aha.
4 tane zayıf gelince atılıyorsun burslu okuduğun için.
Vallahi acımıyorlar mı hiçbir şekilde?
Evet, acımıyorlar ama ben tabii ki zaten opera...
Ha. Aşkım sen de niye 4 tane zayıf getirdin, girmişsin oraya? <laughs> Biraz çalışamaydın acaba?
<chuckles> Ya çok ne oldu biliyor musun?
Ha.
Aşırı sersemledim yani. Böyle çok kolay bir şey değil konservatuvar hayatı yaşamak.
Hı hı. Tabii ki değildir, tabii. Hı hı.
Ondan sonra böyle bir anlayamadım. Matematiğim zaten çocukluğumdan beri çok zayıftır. Müzik yarı matematik falan, bayağı bir odaklanma sıkıntısı yaşadım.
Hı hı. Hı hı.
Operaya da geçmek istediğim için dert etmedim. Öyle bir sene hafif müzik okuyup ondan sonra 5 senelik opera bölümünü kazandım. Orada tabii çok istediğim bir branş olduğu için orada teklemeden çok güzel bir şekilde bitirdim orayı.
Hı.
Ondan sonra 2005 gibi Opera yapamayacağımı anlayarak Türkiye'de dedim ki <chuckles> hani nerede yapacağım yani?
Hı hı. Aşk eyvah.
Hani ta çok seviyorum, okey de AKM falan da kapanıyor o zaman.
Hı hı.
Ya icra edecek yer kalmadı. Ya olsa da zaten atıyorum bana mı söyletecekler? 1000 yıldır aynı kaslar oynuyor orada falan.
<chuckles>
<chuckles> Sonra ya ne yapsak ne yapsak dedim ki ben başladığım yere döneyim o zaman.
Evet. Hı hı.
Türkçe pop. Sonra ilk Zeynep Dizdar'la başladım. Back vokalistlik yaptım ona.
Hı hı.
Uzunca seneler. Sonra Leman Sam, ondan sonra Hadise Simge. Hadise'yle çok uzun bir ilişkimiz var kendisiyle.
Hı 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 hı.
13 senedir Hadise'yle çalışıyorum. Sonra artık dedim ki yani ki artık ben kendi projelerimi çıkartayım.
Hı hı.
Bunlar böyle hard diskte duruyorlar evde yani. Millet gelen giden dinliyor.
Hı hı.
Aa, Duygu ne güzel şarkı falan. Beni gaza getirdiler. Vallahi ben başladım sonra. <chuckles> 2020'de.
Ya <chuckles> bizim millet hiç sevmez gaza getirmeyi biliyorsun hiç yani.
<chuckles>
<chuckles>
Vallahi Duygu aynen. Sonra başladık işte öyle ufak ufak 2020'den beri. İşte deprem, o bu herhangi bir şey felaket olmadığı sürece yayınlamaya devam ettiğim şarkılarım var.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
Öyle uğraşıyorum. Şu anda da stüdyodayım.
Ah.
Zordan sonra şimdi hemen o gazla iki tane daha, aslında bir tane şarkım Zordan sonraki hazırdı fakat böyle yolda çok karar değiştirebiliyorum ben, duygusal kararlar verebiliyorum.
Hı hı. Hı.
Şarkı sıralamasını değiştirdim ve hatta ilk defa kendim yazıp bestelemediğim bir arkadaşımdan aldığım bir parçayı çıkaracağım.
Ah.
Evet.
O zaman çok sevdin demek ki şarkıyı. Çünkü normalde kendisi yazan, besteleyen insanlar çok fazla başkalarından şarkı alıp söylemeyi tercih etmiyorlar. Yani ben kendi şarkımı söyleyeyim diyorlar ama ya bu tanıdığımız bir arkadaşın mı yoksa senin yakın arkadaşın mı yeni şarkının sahibi?
Evet, o da yıllardır piyasada bas gitaristlik yapıyor.
Hı hı.
Ersin Ertay çok uzun yıllar Koray Avcı'yla çalıştı onlar.
Hı hı.
Bir dönem yine böyle bir çalışmıştık biz Ersin'le. Sonra seneler sonra tekrar yolumuz kesiştiğimizde o zaman da çok güzel şarkıları vardı.
Hı hı.
Sonra bu dönem yine dinledim şarkılarını ve dedim ki yok yani iki tanesine özellikle vuruldum. O da sağ olsun, çünkü başkasına şarkı vermek hani söyleyenden ziyade veren için de biraz şey bir mesele ya yani hani belki istediğiniz gibi taşıyamayacak üstünüzde ve siz belki bir şey diyemeyeceksiniz falan.
Hı hı. Doğru. Öyle doğru. Hı hı. Hele bir de yakın arkadaşınsa ha, çok iyi olmuş falan diye.
Öyle ya, evet.
<chuckles> Hı hı.
Sonra bir kimyamız tuttu, güzel gidiyor ve ben tabii ki sıralamayı değiştirdim.
Hı hı.
Ersin'den galiba iki tane şarkıyla devam edeceğim.
Peki o zaman bir zoru dinleyelim, üstüne konuşalım, devam edelim, tamam mı?
Sonra tekrar kendim.
Bir şarkıyla kısa bir ara verelim, ardından devam ediyoruz.
Olur, süper olur.
Ayrılmayın lütfen.
Tamam Duygucuğum, tamamdır.
Biliyorum cesaret vermedin, sihirliydin, mühürlüydün sanki, susup durdun. Acele ettim ben de. Biliyorum cesaret edemedin, samimiydim. Aklım hala sende, Bu duyguyu tanımadım daha önce. Alt üst oldum madem, gelmişinden geçmişinden dem vurmanın tam zamanıdır. Hep bir zarar iflah olmam ben. Zor seni sevmek her gün zor. Kime istersen yalnız bu kalp yerini yadırgıyor. Zor seni görmek her gün zor. Yapayalnız kalmak an be an, yüzün unutulmuyor. Biliyorum cesaret vermedin, sihirliydin, mühürlüydün sanki, susup durdun. Acele ettim ben de. Alt üst oldum madem, gelmişinden geçmişinden dem vurmanın tam zamanıdır. Hep bir zarar iflah olmam ben. Zor seni sevmek her gün zor. Kime istersen yalnız bu kalp yerini yadırgıyor. Zor seni görmek her gün zor. Yapayalnız kalmak an be an, yüzün unutulmuyor. Bitiyor muyuz en sonunda? Ha. Ha.
InStreet'le
Kaçırılmayacak fırsatlarla dünyaca ünlü global markaların binlerce çeşit sneaker ve spor giyim ürünlerini INSTREET mağazalarında keşfetmeye hazır mısın? InStreet'le tarzını yansıt.
Evet, Duygu Çevik'le sohbetimiz devam ediyor. Zor'u dinledikten sonra arkadaşlar yine tabii ki ben aslında Duygu hem hayata dair hem sektöre dair hem müziğe dair konuşmayı seviyorum. Yani rutin nasıl akarsa konuşma oradan devam etmeyi seviyorum. Şimdi sen çok uzun süreler aslında back vokallik yapmışsın. Hala da Hadise'yle çalışmaya da devam ediyorsun.
Evet.
Birçok şey görmüşsündür, tartmışsındır sektörle ilgili. Senin böyle seneler önceki Duygu'ya dönüp söyleyeceğin ne olabilir? Yani daha ilk başlayan, o dönemde daha yeni yeni hani böyle o senin Müjdat Gezen'de bu böyle dört zayıf getiren Duygu var yani. <laughs>
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet.
Oradaki Duygu'ya gidip ne derdi? Kızım biraz daha çalış şu zayıfları getirme mi derdi yoksa sen böyle devam et kardeşim falan gibi bir şey mi söylerdin?
Hayır Duygucuğum, çok net ne derdim biliyor musun? Duygu, hiç kimse mükemmel değil. Sen aynen devam et derdim.
Hı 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 hı. Peki sen
Yani mükemmel olmaya çalışma, elindekiyle, elindeki olanla rağmenlere rağmen ne yapabildiğin önemli derdim galiba.
hı hı. Yani çünkü sonuçta hani hayat bu ya, bir şekilde bir şeyleri karşına çıkarıyor, bir şeyler bazen olmuyor ve o olmamasının da bir sebebi oluyor ama bizim bu bilince gelmemiz biraz zor oluyor.
Evet,
Yani genel anlamıyla bu arada kaç yaşındasın diye sormamda sıkıntı var mı kadınlara yaş sorum?
evet. <chuckles> Hiç yok. 40'lı bir şey vallahi 82'liyim diyorum.
Ay 40.
Gerisini telaffuz etmekten ben de hoşlanmıyorum. 40'lı bir şey.
Aşkım benimki de kırıktı bayağı bir şey benimki de kırıktı.
<chuckles>
Seninki bir şey benimki de bayağı bir şey kırıktı. O yüzden hiç boş ver. Önemli değil yani yaş önemli değil. Senin gerçekten kendini nasıl hissettiğin önemli.
Evet, evet.
Çünkü hani ruhla alakalı bir şey bu. Sahnedesin zaten. Sahnede olan insanın da çok fazla yaşı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Peki çalışması en zor isim kimdi? Şöyle bir baktığın zaman sektörde senin için. Ha, senin için diye sormayayım ama gerçi bunu sormak da biraz saçma geldi şu an bana. Hani çalıştığım bir önceki insanlara da laf söyleyeceğini de bir düşünemedim. <laughs> Ama hani hadi en kolay aşkım ay, aşkım en kolayını sorayım ben hadi gel.
<chuckles> Teker teker isim veriyormuşum falan böyle.
Çalışması en kolay isim hangisi diye sorayım da biraz bunu yumuşatayım bari.
<chuckles> <chuckles> Yani tabii ki güncelde de şimdi o olduğu için ama olmasaydı da yani şu an Hadise'yle çalışmıyor olsaydım bir şekilde yollarımız ayrılmış olsaydı da büyük ihtimalle Hadise derdim herhalde.
Hı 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 hı
Yani onunla iletişim kurmak çok aynı kafada olunca kolay oluyor. Yani o hem ne istediğini çok iyi bilip iyi de anlatabilen biri.
hı hı
Karşılıklı iletişimde olduğu sürece herkes de bir şeylerin yani işte herkes markaya hizmet ettiği için ekipte kendisi de dahil olmak üzere bu tabii ki bana ve tüm ekip arkadaşlarıma kendisine de çok büyük kolaylık sağlıyor.
hı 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 hı.
Evet, Hadise diyebilirim.
Evet, en önemli şey gerçekten hani o markayı oturtur yani zor da bir şey sonuçta kolay bir şey de yapılmıyor orada yani hani bir sürü insanla çalışılıyor, ediliyor falan.
Tabii, tabii, tabii ki.
Bir şöyle bir gece güneşi dinleyelim ardından devam edelim mi?
Olur, süper olur.
Haydi o zaman bir şarkı daha arası sonra artık son şeye giriş yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Son paydaya ardından devam edeceğiz ayrılmayın lütfen.
Tamamdır.
Herkes bir sussun. Duyamıyorum kendimi sesinizden, gürültünüzden. Bir sakin olsun. Sallanıyorum öfkenizden, kalabalıklar bana fazla. Beni aramayın, bu ara sormayın. Kendi kendimi suikastim. Gece güneşim, bilmem ki ne işim. Hiçbir şey yok aramızda. Ben de kendime has bir deliye dönüştüm. Alıştım mı ne olmaz ki, olmaz. Kimse kendine konduramıyor, başkası hep suçlu oluyor. Olmaz, buna alışalım mı? Ben de kendime has bir deliye dönüştüm. Alıştım mı ne olmaz ki, olmaz. Kimse kendine konduramıyor, başkası hep suçlu oluyor. Olmaz, buna alışalım mı? Herkes bir sussun. Duyamıyorum kendimi sesinizden, gürültünüzden. Bir sakin olsun. Sallanıyorum öfkenizden, kalabalıklar bana fazla. Beni aramayın, bu ara sormayın. Kendi kendimi suikastim. Gece güneşim, bilmem ki ne işim. Hiçbir şey yok aramızda. Ben de kendime has bir deliye dönüştüm. Alıştım mı ne olmaz ki, olmaz. Kimse kendine konduramıyor, başkası hep suçlu oluyor. Olmaz, buna alışalım mı? Ben de kendime has bir deliye dönüştüm. Alıştım mı ne olmaz ki, olmaz. Kimse kendine konduramıyor, başkası hep suçlu oluyor. Olmaz, buna alışalım mı?
Herkese bir kez daha selamlar. Duygu Atakan'la Benim Hikayem podcast'inde bugün hikayesini dinlediğimiz isim Duygu Çevik. Duygu, ilk galiba senin böyle bir kaydın oluyor anladığım kadarıyla, doğru mu?
Doğrudur.
Zorladım mı seni? Çok zorladığımı düşünme.
Hayır, hayır, çok tatlısın.
<laughs>
Çok kahkahalarınla birlikte motive oldum.
Öv beni, öv beni.
Ve dedim ki birazcık da delilik seziyorum ben. Bence ondan rahat ettim.
Evet, yani şöyle, yani sektöre sorarsan bunu, ben Hadise'ye de sorabilirsin bunu.
<laughs>
Ben de genel bir zaten şey var ya, ben çok rahat bir insan haline geldim. 40'tan sonra böyle oldum. Hani 30'lu yaşlar.
Öyle bir oluyor, yapar.
Aynen.
<laughs>
Şey var ya, böyle bir gün bir tane doktoru ağırlıyorum, göz doktoru, bir göz hastanesinden. Bana böyle telefonu uzattı, tamam mı? Ben de kendimi geriye doğru çektim, böyle göremedim yani yakını. Bana dedi ki 40'lı yaşlara geldiniz mi siz?
Hı hı.
40'ı geçtiniz mi de geçtim. Ondan oluyor bunların hepsi dedi. Yani göz de ondan oluyor.
Ya hay Allah.
Bu bakış açısı da bundan oluyor galiba ama hani rahat bir kafaya geçtim artık.
<chuckles>
Çünkü rahat olmadığın sürece çok kolay olmuyor.
<chuckles>
Şimdi bundan sonra tabii ki yapacağın şarkılar var ama senin kendi adına kurduğun en büyük hayali merak ediyorum ben. Çok büyük sahneler görmüş bir isimsin sonuçta back vokal olarak. Bu söyleyeceğimi de yanlış anlamayacağını da düşündüğüm için böyle bu kadar rahat konuşuyorum.
Hı hı.
Kendi adına Duygu Çevik olarak kurduğun en büyük hayal ne Duygucuğum?
Hiç yanlış anlamıyorum. Hı hı. Ne biliyor musun Duygucuğum? O şu dediğin gibi sahne, o bu kitle falan mesele değil.
Hı.
Onlar zaten çok yapaylar. Yani elde ettikten sonra nasıl baş edeceğini bilemeyeceğin kadar büyük duygular bence.
Hı hı. Hı hı.
Ben o yüzden şöyle bir hayalim var benim. Her şeyini kendim prodükte edebildiğim bir proje isterim. Yani işin mutfağını çok seviyorum.
Hı hı.
Aranjeler yapılırken hep başındayım, kurcalarım, sample'lar, pluginler ilgilenirim. Kendim yapmaya çalışırım işte bestelerken. Yani bütün bir aranjesinden tut işte klibine, osuna busuna her şeyinle incelikle bir şekilde kendim ilgilendiğim bir proje benim en büyük hayalim olabilir yani. Her şeyi kendim sırtlandığım.
Ay bayağı maşallah yani her şeyi sen kendin sırtlan, sonra da güçlü kadınım diyelim biz böyle etrafta. Güçlüyüz diye biraz daha yüklesinler, sonra sıkılalım yani <laughs> gerçekten.
<chuckles> Hayatım en büyük hayalimi sordum. Bak, hayal yani düşün. Ya <laughs> umarım
Yani inşallah olsun dilediğin her şeyi.
bir gün olur. <chuckles>
Allah da karşına çok güzel insanlar çıkarsın. Yolunu da açık etsin.
Hepimizin.
Son olarak ne söylemek istersin bizi dinleyenlere?
Hepimizin. Bol bol neşeli kalmaya çalışın arkadaşlar. Çok gelip geçici bir dünyada yaşıyoruz. Onu hiç unutmayalım bir kere.
Hı hı.
Sevdiklerinizi arayın. O gün arayın. Aklınıza gelen şeyleri ihmal etmeyin. Biz dersi gününde yapın falan diyormuşum. <laughs>
<laughs> Değil mi aşkım onu? Evet. <laughs>
<chuckles> Gibi gibi şeyler. Kendinize özenle bakın.
Çok teşekkür ediyorum ben de katıldığın için Duygucuğum.
Ben çok teşekkür ediyorum Duygucuğum.
Çok öpüyorum seni. Dikkat et kendine lütfen. Yolun bahtın açık olsun.
Sen de.
Çok öpüyorum.
Teşekkürler, sevgiler herkese.
Görüşürüz. Sağ ol. Bay bay. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Benim Hikayem bitti.
Tarzını yansıt.